Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Billy'yi çağırmayı deneyeceğiz. Billy'yi çağırmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Billy'yi çağırmayı deneyeceğiz. Billy'yi çağırma, Billy'yi bilmeyenler için anlatayım. Bir Minecraft efsanesi arkadaşlar. Ve bu Minecraft efsanesi sürekli sizin arkadaş olmak istiyor. Ben en son Nether'da kalmıştım arkadaşlar. Ve benim Nether portalım ne ara kapandı? Ha doğru, ben kırmıştım arkadaşlar. Şimdi Billy'yi çağırmayı deneyeceğiz. Hop. Allah. <laughs> Nether portalın içinden geçtik, sonra oraya geldik arkadaşlar, gördünüz mü? Oha arkadaşlar, altın var. Hadi neyse, yukarı çıkalım arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Bunun arkadaşlar tabi metotları da var. Ben bir metot var, onu deneyeceğim. Geldik, sabah olmuş. Ve benim bulduğum şurada deneyeceğiz. Şimdi bunun için arkadaşlar beyaz yünler gerekiyor. Bir, bir, obsidiyenin yerine şimdi redstone meşalesi.
Bunlar gerek arkadaşlar. Ateş koyacağız arkadaşlar. Bir artı yapacağız buraya. Şimdi bu köşelere böyle redstone meşalesini koyacağız. Sonra çakmakla buraya ateşleyeceğiz. Şimdi bunların yan Şimdi bu yünlerin yanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Sonra buranın altında bir tane sınır. Arkadaşlar çağıramadık. Ateş söndü. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.